Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kombimizin filtre temizliğini nasıl yapabiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. İlk önce kombimizin içindeki suyu boşaltmak için hemen altındaki vanayı kapatıyoruz ve mutfağımızdan sıcak suyu açıyoruz. Sıcak suyumuzu açtık. Şimdi yine kombimizin yanına geldik ve aşağıdan su bastığımız yerden suyunu boşaltıyoruz. Bu şekilde buradan açtığımız zaman suyumuzun aktığını göreceğiz. Suyun azaldığını buradan da görebiliyoruz arkadaşlar. Şu an tamamen açık. Ve suyumuz bitti. Kombimiz uyarı da verdi. Evet. Şimdi bu parçayı diş fırçasıyla temizliyoruz. Şöyle evde bulunan leke uzmanından kullandım. Bu arada elinizde açık bir yara varsa muhakkak eldiven kullanın. Şimdi söktüğümüz parçayı tekrar takma zamanı geldi. Aynı şekilde takıp sağa doğru döndürüyoruz. Elimizle sıktıktan sonra şimdi bir de penseyle sağlamlaştırıyoruz. Tamamdır. Kapattığımız vanaları açıyoruz. Tabii ki mutfaktaki sıcak suyumuzu da kapatmamız gerekiyor. Son olarak kombimize su basmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan takip ediyoruz.
Evet, şu anda işlem tamamlanmış oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.